Neden ikili boş? Peki neden solo oynanıyor? Ya da neden dörtlü dolu?
Fazla merak göte.
Hayatımda ilk defa ikilinin boş olduğunu gördüm şu an.
Bana ne amına?
35 Yusuf 47. Bak hem İzmirli, bak memleketi de 47 olduğuna göre 47 nerenin plakasıydı?
Senin kafanı sik.
Ben çok fazla mı sorguluyorum?
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey.
Kafanı çıkar bakayım. Şöyle düşersin bak. Gördün mü? Bak kafana bir anda atladım ha. Yatağından bir parça alıyorum. Şimdi öyle bir oyuna getireceğim ki adamı. Bak bak izle. Nereden çıkacak şimdi? Bloğa takıldın sen. Ama acımak yok artık. Kılıçları çektim ben.
Ahmet sence ben deli miyim?
Ya kıyamam ya ben sana. Tek it. Düşmedi lan.
Konuşma lan.
Şunları kapatıyorum ben. Oradan bana vuramazsın. Geliyorum yanına. Hop. Buradayım. Ne?
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey. Sakin ol.
Adam öldü amına koyayım.
Yükseliyormuş gibi yapacağım, kafama atlayacak bu. Şöyle biraz daha yüksel. <gasps> Arkadaşlar video ufak bir bölüyorum, size çok güzel bir Minecraft sunucusu tanıtmak istiyorum.
Çok korktum ya.
Açıklama kısmına zaten IP bıraktım ben. 1.16.5 sürümüyle girebilirsiniz. Bu sunucuda arkadaşlar tek blok var. Yani Skyblock var. Box PvP var. Ayrıca de MX Skyblock var. Sunucu hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz Discord adreslerini açıklamaya bırakıyorum. Zaten görmüş olduğunuz gibi burada da yazıyor. Buradan Box PvP'ye girelim. Box PvP şöyle oluyor. Bir saat burada galiba bizim kasılmamız gerekiyor. UEC mantığı var yani. Buradan leveller falan topluyoruz. Buradan mesela ne alabiliyorum ben? Şu setleri giydim ben bir. Marketten bir şey almaya çalışacağım. Şuradan 9 tane kasıl alalım. Tamam, kömür alabiliyorum şimdi arkadaşlar. Buradan kömürlerimizi aldık. Slash darknesse 69 komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda bende olacağım yani fotoğraf çekmek için arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Elemedim mi şimdi ben seni? Ansızın kafama atlasana bir. Kafama atlamak varken niye sen atlamadın? Yanına geliyorum ki bu sefer. O demin şansa bağlı kestin beni. Gördün mü? Bu oyun zaten win bizde.
5 minutes later.
Bir tık yatağını kırdım senin. Arkaya kaçıyorum direkt. Abi koruması falan da var bunun. Bir dakika. Blok koyduk buraya. Aldık gibi. Bugün bir şey var da anneni. Oh, bu haritayı hiç sevmiyorum.
Bana ne amına?
Bak başlangıcı yapsana. Başlangıca bir başla bakayım. Bas gaza. Bas gaza. O benden önce çıkamaz yukarıya. Abi izin vermem. Benden önce yukarıya çıkamazsın sen. Yüksel yüksel yüksel. Biraz daha yüksel. Biraz daha yüksel. Biraz daha biraz daha biraz daha. Oo, sınıra gelmişiz. Arkadaşlar şuradan bir yumruğumu yersin böyle. Ne? Amacım neydi? Hemen söyleyeyim. Seni öldürmekti. Yalan olmasın şimdi.
Nasıl yalancı?
Mavi de bana geliyor galiba arkadaşlar. Amacımı herkes öğrenecek şimdi. Cüneyt kardeşimizden önce gelmemiz gerekiyor buraya. Kanka senin amacın yok galiba. Sen amaçsız oynadığın için öleceksin böyle. Ya kusura bakma da.
Çekme ananı bacını.
Hay. Tamam yatağını kırdım senin. Doğu bakalım.
Sakin olmuyorsun ki sen. Hep bundan kaybediyorsun kankam, kusura bakma da. Ten yedim böyle. <sighs> Oğlum çok görüyorsunuz beni ha. Ortaya zaten silip süpürün, başka bir şey yapmayın oyunda.
Konuşma lan.
Tamam, mavinin kıracağını zaten hepimiz biliyorduk. Ben şu turkuazı kırayım da. Bak beni izliyor bir de, seyrediyor.
Merhabalar.
O itemleri alacağım birazdan, merak etme senden. Bana KD olarak iade etmeni istiyorum. Şuradan bir set basalım da. Heh. Oo, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
O itemleri bana geri iade eder misin? Abi şu an adam bayağı sıkıştı abi, biliyor musunuz? Yani öleceğini biliyorsun kanka, neden böyle hareketler yapıyorsun ki şimdi sen? Tam alttan elmas gelmiş, gene güzel, idare eter bize. Şöyle birazcık yükselmemiz gerekiyor, adam geldi çünkü. Beni kıra... Oo, çok kötü bir hareket oldu. Adam da kafama atlayacak çılgınlar gibi. Biliyoruz oğlum, hepimiz biliyoruz bunu. Şöyle çık abi, tamam mı? Geliyor mu? Nerede o? Bir saniye, biraz daha çıkacağız. Sonra böyle bir hareket yapacağız bu adama. Git bakalım aşağı.
Çekme ananı bacını.
Güle güle. Yalnız bende item kalmadı, ben kaçıyorum ya. Adam quit attı. Tebrikler ya, gerçekten tebrikler. Yani oyunun ağzına nasıl edebilirsin ki? Ben burada fight atmak istiyorum, adamlar oyundan çıkıyor ya. Ayıp değil mi lan?
Ayıp değil mi lan?
Şimdi sürpriz vakti.
Ne yaparsın?
Şu zıplamayı içeyim ben be. Ender Pearl'üm zaten var benim. Bak bak. Çok stresli bir arkadaş ya. Baksana çok stresli oğlum bu. Şöyle geçiyorum ben yandan, şöyle bir tane hit yiyorsun. Aa, hayır hayır hayır, clutch attım. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok ya. Adam base'ine boostladı zaten beni. Şöyle bir yüksel be. Tamam mı? Şuradan bir gapple ye. Tamam, şimdi saldırı başladı ya. Gel şimdi karşıma. Bunun koruması da yüksek ha. Vuruyorum vuruyorum canı gitmiyor. Buradan bir hit ye. Kırdım seni. Azıcık yukarı çık. Bir tane daha gapple ye. İtem almadan seni kesmem lazım. Güzel. Yusuf Başkan PvP var takımda. Başkanım.
Hoş geldiniz.
Bak adam sakin sakin yolunu çekiyor şu an. Hiçbir şeyden de haberi yok. Şöyle bir tane...
Hasbinallah.
Bir anda kafana böyle atladım seni. Arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor. Sakin olun, sakin olun, sakin ol, sakin ol, sakin. Ama sakin.
Sakin ol.
Geldim, geldim, geldim. Yüksel, yüksel. Bizimkiler savaş açtı şu an. Yatağa girip kırarım aslında da bloğum kalmamış ya. Kırmızı da geldi oradan. Dur hafiften bir hareket yapacağız. Bak şu kırmızıyı bir... Seni bir <laughs> aşağı atayım. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum şu an. Beni fark etmediler. Kırmızıya bir sinir oldum ben ya. Bak bak nasıl gelecek, bak nasıl geliyor. Gelecek mi? Orayı kırdı. Tamam seni şöyle aşağı atalım. Ben sizden biriyim. Lan! <laughs> Lan nasıl koşturuyor? <laughs> Dur! Dur! Geliyor musun arkamdan? Gel. Gel! <laughs> Bak saldıracak. Şşş. <laughs> Ben geldim. Ne haber? Nereye kaçıyorsun? Bak tek git. Bak bir tane daha vuracağım. Üfleme gücü. Şimdi şuradan bir demir kılıç, gapple. Bir tane de ateş topu alalım ya. Kimlere uğrasak? Bence bir kırmızıya bir el atalım. Merdiveni kapat bir. Oradan çıkmasan olmuyor zaten değil mi senin? Oradan çıkmasan olmuyor zaten. Bir dakika. Öbürü de gelecek üstüme. Şuradan birazcık tüymem gerekiyor benim. Bir tane gapple yesem mi bilemedim şu an. Tamam gel şuradan bir tane yapıştırayım sana. Tamam gitti bu. Sırada kim var? Aslında kırarım biliyor musunuz?
Şöyle yapalım. Kapat şuraları, kapat şuraları, kapat şuraları. Kır abi. Hayır yapma. En azından birini kestik. Ya kazmayla baltanın yerini yanlış yere koymuşum. Sonra kıramadım bedi falan filan işte.
Aynen aynen.
Yeşil çok sinirli gözüküyor. Senin bir boyun ölçüsünü alayım ben. Kim yaptı onu? Oo, blokçu kardeşim benim ya. Ama en iyi blokçu kim göreceğiz şimdi. Gel bakalım şuraya. En iyi kimmiş?
En büyük Beşiktaş.
Arkadaşlar önden kırıyorum ben. Bana sal, bana sal, bana sal, bana sal. Bana, bana, bana. Ah, tek başına al fırını.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Ya ok atma bak, ok at bak. Ne yapıyorsun? Bir beklesene, sen bir gider misin aşağı? Tam bu gitti. Bak atma şunu. Bu oyun çok uzayacak. Lobi. Abi kit de yok ki bu hesapta. Vallahi öylesine oynayacağım bu oyunu. Olta falan da çıkmadı. Şu ortayı toplayayım yeter benim için. Tam olta çıktı. Tam setimiz falan da güzel ha. Oo, tam full set oldum ben. Şunu da değiş. Şu kafalı da giy. Dur gel bakayım sen. Şöyle bir yukarı çıkalım abi. Tamam yanına geliyorum ya ben senin. Tamam şöyle bir sakin ol. Oğlum arkadaşlar oltada çok kötüyüm ben. Bunu söyledim daha önce ama. Oha oha! Aferin size ya. Vallahi aferin size ya. Helal olsun ya. Sen de git. Sen de git bakayım. Bir tane yapılı yemem gerekiyor. Arkamdan biri geliyor mu? Yo, temiz. 1v1 kaldık da adam nereye gitti? Tamam pusula buraya gösteriyor. Ha burada burada. Tamam. Alt blok avantajım var biraz. Bloğu dizdim şöyle. Şuradan vurdum. Yapılı yemeye falan çalışıyor bu adam. Tamam gitti mi? Güle güle. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.